Don't be so shy. It's on it time! Catch the beat.
Herkese selam arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün Joy oynuyorum.
Here to
Trio girdik. yüz yıldızdayız. yüz yıldız maçı. Şurayı alacağım. Böyle bakayım karşıda ne var, çok bakmadım. Bennett, Edith, Sun ormanmış. Obsidian varmış. Obsidian bana biraz sıkıntı. Çarpı atacağım da. Ben da karşı dolaş görmeden çarpı atmayı sevmiyorum. Ve hala görmedim. Karşı dolaş nerede acaba? Oradaymış, tamam. Yan redimi falan baslar sandım. Çünkü çok yiyorum böyle şeyleri ya. Hatta buraya da atmayacağım. Şu şeye saklayacağım ama oraya gidiyor değil mi? Yo. Onu oynadı. Hızlı bir başlangıç. Beatrix'ten solo kill geldi. Obsidian'ı aldı. Zaten Obsidian'ın erken oyunu çok düşük ya. Onun. O çar sıkıntı bir çar ya. Harbiden Obsidian var ya. Oyun sonu aşırı güçlü. Yani oyun
Ooh, now we're talking.
oyun sonu ne kadar güçlüyse oyun başı da o kadar güçsüz ya o çar. Vallahi. Mi, Mia'dan bile dayak yiyebilir yani. O yüzden Espor'da falan da çok oynanmıyor. Neyse şurayı alayım, dört olacağım, sonra yine bir Ob- Obsidian'e mi gitsek ya? Onu bir daha düşürsek güzel olur. Ben burayı hızlıca çarpatacağım. Sen buraya deneyebilir. Kanka ölme ama şey var biliyorsun. Bakayım. Sıkıntı yok, aldım bunu. Alamadım ya gerçekten. Çıkacağım, zorlamayacağım. Keşke Grock'la şey de buraya gelseydi. Onlar ne yapıyor orada ya?
Takes a little searching to find the place where you truly belong.
Kanka. Yedin mi onu? Var mı ultisi? İyi, sıkıntı yok. Kaçtın mı? Galiba onu bir daha zorlayacaklar. Aynen. O da öldü ama değil mi? Direkt Turtle'a gidersek o çocuğun yaptığı boşa gider.
The gold standard, monster made,
Şuraya gel, şurayı almamız lazım. Hızlıca burayı almamız lazım bu arada. Osan'ın yaptığı boşa gitsin. Hatta onun redinden mi bassak lan? Çarpı atmasam.
I got moves like King Kong.
Aldı mı o red'i? Red'i alamamış olması lazım zaten de. Bu çocuk ne yapıyor oğlum böyle? Senin redini alacağım dostum. Sen çok yanlış oynuyorsun. Ben direkt burayı alacağım. Buraya gelirlerse de oynarız bence.
Timing!
İyi tamam. Bunun red'i de gitti. Yani çocuk orada kule altı girdi. Turtle varken öldü. Onun üstüne bir de direkt oradan şeye daldı falan. Ormanlarının gitmesi benim cezalandırılmam lazım. Kanka oraya ulti atarsan hızlıca, hatta ulti atmana bile gerek yok diyeceğim de. Neyse tamam, flash'ını aldık. Sıkıntı yok. Zaten ben de komboyu tam yapamamıştım. Alamayacaktık onu. Şimdi şurayı alacağım. Abi Joy'da ulti atarak orman dönüyorum çünkü bekleme süresi ayakkabısına bak, ultim şu an on yedi saniye.
The beast better start running.
Yani abo kanka sen ölme orada. Biraz bizim A D C'ye destek atmamız lazım.
All legends start somewhere.
O çocuk fokusladı şeyi.
This is my time to shine.
Şurayı alayım, direkt alta gideceğim yine. Bizim Beatrix öne geçirdik mi zaten tamam maç.
Here we go.
üç girdik, onunla birlikte girdim. Söylerim bilmiyorum, hatırlamıyorum ama
Part of my
alırım bence bunu ya. Şey çok iyi ya Joy.
the beast.
Tutsan için güzel pick yani. O üç tane klon yapıyor. Ben üç tane klonla da birden vurabiliyorum. O açıdan güzel. İyi güzel, bunu da aldık. Ultim dönecek, iki saniyesi var. Şu mavisi var mı? Mavisi yok. Tamam burayı alayım o zaman hızlıca. Adam orman bırakmayalım. O çocuk düştü. Daha da bence kendine gelemez kolay kolay ya. Turtle çıkacak. Bakayım farmı ne kadar? bin sekiz yüz. Ben bir K fark atmışım o çocuğa, güzel. Bir de Turtle attık mı? Yok daha güzel olur. O Vexana'nın flash'ı yok değil mi? Daha değil mi Vexana attı? Bir de flash atmıştı ama kim attı çok hatırlamıyorum. Şuradan direkt Turtle'a gireceğim. Turtle alalım hızlıca. Sun nerede acaba? Sun'ın elinde olması lazım. Başka bir de olduğunu sanmıyorum ya. Bakayım. Açık arıyorum da.
Champions aren't just born.
Çok da açık yok haritada ya. Mavisini mi alıyormuş çocuk? Redini almış, oradan direkt maviye gitmiş. Şurayı aldım. Direkt fight'a gidelim. Ben öndeyken bir şeyler yapmamız lazım. O kadar boşuna mı öndeyim ben ya?
Onic Philippines lift that trophy.
Aldım bunu da. Hayır, şunu yememem lazımdı bu arada ya. Neyse güzel, onu da aldık.
So shy.
Oğlum Joy eskiden ulti açtığında hiç stun falan yemiyordu. O çok güzeldi o zamanlar ya. Kimse bir şey yapamıyordu Joy'a. Ultim yok. Düz vuruşla almaya çalışsam falan.
It's Onic time! Mega kill! Ding dong, you're dead!
Onu da alabilirdim aslında, alamadım.
Double kill.
İyi güzel. İkisini de aldım tertemiz.
Were you trying?
Abi Joy öne geçince gerçekten de çok güçlü ya. Harbiden Çok güçlü yani. Bu çarın yani nerf atarlar bence ama atmıyorlar da. O nerf haberi yok. Harbiden çok güçlü. Zaten e-sporda falan her maç kullanılıyor. Yüzyılda da bazen banlanıyor. Genelde açık kalıyor ama ona da şey ya hmm, çok riskli çar ya bu. Bir W kaçtı mı sadece bir tane W kaçır direkt fight'ta ölüyor. Bir de öne geçemezsen o kadar şey yapamıyorsun falan.
Scanner, the Monster Mage, the Kirkitect.
Counter çok iyi.
Domination!
Öyle şeyler var ama yine de çok güçlü yani, fazla güçlü bence. Bir nerf hak ediyor dediğim çarlardan birisi. Oha! Oğlum Edith nasıl yok oldu lan öyle? Şimdi Turtle var. Şurayı aldıktan sonra combo yapıp gireceğim diyecektim de şeyi kaçırdık ya. Bir kule altı girmek istiyorum açıkçası. Bir şeyler yapabilir miyiz? Yapamayız neyse. Açık vermiyorlar. Ya Turtle olmasa belki bir şeyler denerim de şu an Turtle varken satmak istemiyorum. Turtle alayım <laughs> sonra satalım. Bunlar da gözükmüyorlar ya. Abi erken oyunu domine ettin mi kalanı böyle oluyor ya. Adamlar kule altı işte. Bizimkine mi girmişler?
All legends
Abi bizim Dolaş biraz daha agresif oynayabilir ya. Biz öndeyken içlerinden geçelim yani, öndeyiz. Boşuna mı öndeyiz? Nerede onlar? Açık vermiyorlar mı?
Here we go!
İyi ben o zaman şu Akdeniz'i alayım. Aa Obsidian oradaymış lan. Ben de Obsidian'ı arıyordum ha. İyi güzel. Ultiye gerek bile yok ya. Direkt öldü, atmayacağım. Burayı da itmeyeceğim. Şimdi sağda solda kim var? Onları düşürmeye bakacağım. Şurada Sun var mesela. Sun alsam güzel olacak. O Red'ine falan mı gidecek acaba? Abi direkt şunun kombolarından bile sekiyorum ya. Pardon. Sun'ın maymunundan kombolarımı yapıyorum. Harbi güzel oluyor Sun. Joy yani Sun için çok ideal bir kahraman. Direkt counterlıyorum onu.
Sometimes it takes a little searching to find the place where you truly belong.
Ya oğlum ikinci sekeceğim bir yer daha olsa oraya girerdim ha. Kule altı deşerdik valla. Ya abi ulan bir sekemedim. Şimdi de stun yedim ya. Bombayı yapıp içeri girecektim de yapamadık. Ultiyi açıp içeri gireceğim. Dağıtacağım. Öyle bir şey var kafamda ama galiba olmayacak gibi.
Sana bak solo itiyor. Mia main misin lan sen? İtecektir bence orayı. Aynen itiyor. Komboyu tam yapamadım ama zaten ölür her türlü ya. Dostum kaybedeceksin. Kaçarın yok. Üzgünüm. Üzgünüm San. Üzgünüm maymun adam.
Here we go!
Maymuncuk. Ulan San bir ara metadaydı ya. Hatırlayan var mı? Ben o aralar oynuyordum. Bir sene bir buçuk önce falan çok manyak bir şeydi. Harbiden kemer tırpan kasıyordun. Adama bir vuruyordun aman ya- yamuluyordu yani yok oluyordu. Bu Hayabusa'nın yeni yeni meta'ya girdiği zamanlar. Buff almıştı birden meta'ya girmişti o zaman yani. O günden beri Hayabusa harbiden metada. Hayabusa da nerf yiyecek bu arada ya. Neyse. Flash'ını aldık. Birazdan oynarız. Şuna kule altı girelim ya dostum.
This isn't just a game, it's a showcase.
Oraya gitmeyecektim. Fenerbahçe. Fener, Fener ağlama. Sen ağlama lan. Oğlum ben Fenerliyim. Niye öyle dedim ki? Üzüldüm bak. Fenerliyim de. Ah şu Fener var ya, ah şu Fener. Fenerliler beni anladı. Kaç yıldır şampiyon olmuyor. Artık takımdan o kadar ümidini kestim ki. İlk on biri bile bilmiyorum Fener'de.
Catch the beat.
Gel buraya. Bu saldı mı la? Lan ben de dedim acaba şey mi? Klonu mu? Adam o kadar bıraktı ki klon sandım adam. Adam artık ümidini kesmiş. Fenerbahçe'nin şampiyonluktan ümidini kesti.
All legends start somewhere. This is my time to shine.
Aga be. Abi o Ali, Ali Koç var ya, Ali Koç geldikten sonra takım iflah olmadı ya valla. Ben niye şu an futbol muhabbeti yapıyorum onu da bilmiyorum ama Opsi, hepsi Obsidian yüzünden. Opisita. Buraya bir güzel bir oynarsak. Minyon yok mu ya? Bir yerden ultimi açayım. Lan yine, yine abi Vexana'dan mı oldu bu? Kafayı yiyeceğim ikidir şu oluyor giremiyorum içeri falan. Neyse ultim on saniye. Abi bekleme süresi ayakkabısı çok önemli ya buna. Vallahi bak. Eskiden A P alıyordum. Hasarım düşmesin falan diyordum da. Zaten hasar var ki her türlü. Bekleme süresi yapıyorsun. on saniyede bir ulti. on saniyede bir. Hadi Grock. Ultisi yokmuş ki. Of tertemiz be. Biter herhalde maç ya. Şurayı aldık. Bitti bu arada. Biter değil bitti yani. Neyse güzeldi ya. Aksiyonlu oyun başından sonuna kadar sağlam bir maçtı yani. Osan'ı başta düşürdük. Ormancıları düştü. Ormancı düşünce zaten maç gitti. M V P büyük ihtimal bendedir.
Ben de dedim inşallah Allah kim almış lan M V P'yi? Terizla. Neyse iyi güzel. Bu maçta böyle olsun arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğenip abone olarak destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.